Yani.
Evet neyse dur, videoya giriş yapıyorum. <laughs> Yeni amına.
<laughs> Bekle geliyorum.
Hızlı.
Ananı sikim. Ah. Ananı ah.
Ya gel oğlum gel artık.
Elimi yaktın dur.
Elini nasıl yaktı tuvalette amına?
Psikolog tövbe estağfurullah.
Kaynar su döküldü elime. Aa, elim yanıyor.
Nasıl becerdin ya? Yala geçer. Giriyorum.
Anyway, switch up.
Hepinize selamlar. Bugün Resident Evil oynuyoruz abiciğim. Hem de Village. Köylü Resident Evil oynuyoruz.
Oy.
Köylü Resident Evil.
<laughs> Köy oluyor oğlum o zaman.
Heh tamam bak biliyorum buraları. Şimdi arkadaşlar
Ben bilmiyorum.
Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father,
neyse dur sus, bu keks mi olursak da hikayeyi anlıyor.
Ne ara kurdun Türkçeyi amına?
who was hard at work. But the forest greeted them with silence.
<laughs> Sen sıçarken çok şey oldu.
The girl recalled mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared.
Çık canavarı. Ne lan bu?
Waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the Fish King appeared and offered one of his many fins. Come, child, eat your fill.
Niye balık veremiyor muydu?
So the girl ate and smiled with joy once more.
Tamam bir sus lan bunu. <laughs> Koskoca kitap.
Continuing on, approached and snatched what she thought was another gift.
Kendine mi monte edip?
The horse grew angry, yet regal.
Geçe bak ama.
Kanka smash ya.
Oy.
But more you took, she snarled.
Ha tamam işte benim bildiğim ki bu. Ha.
So more in turn is due. In a blink, the girl was trapped inside a
Sen biliyorsun ben bilmiyorum.
Öğreneceğim.
mirror.
Karısı çok güzel ya.
There. She's asleep.
Ha bu kız mıymış lan? Bizimki. Aa doğru lan, bizim kızımız vardı.
Then, go cautiously take your daughter to bed.
Bu.
Did you say something?
Nothing. I'll put her down.
Vay bak kızım gel ben sana yeni bir hikaye okuyayım gel. Şimdi bir temel Fransız Alman. Ne var lan burada? <laughs> Buraya mı yatıracağız acaba?
Trist.
Bağırma ananı. Bu kapı kendiliğinden açıldı oğlum.
Mantıklı. Nasıl? <laughs>
Allah Allah.
Hay anasını satayım ya.
Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you.
Ne açtım ben abi?
Hani bebek uyudu. Vay. Biz cazcıymışız bu evrende.
Olamadı. <laughs> Ne burada da rapper.
He. Rapper mı rapper mı?
Seni
Aşkım
You okay?
harcamasın.
yemekte ne var?
Sleeping like a
Yarak
Aa,
well, like a baby.
olması.
mercimek çorbası.
<laughs>
That's...
Local wine, too.
Vay abi.
Hı.
But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any.
Kanka şu an lüksle köy arasında gidip geliyorsunuz.
Evet.
You really have to stop
Hı.
Evet. Çorba yanında şarap mı içilir amına?
worrying. All together.
Haklısın aşkım.
You, me, Rose.
<laughs> Kafası sallıyor.
Haklısın aşkım.
Now, I don't understand why you are so...
<laughs> Sen fazla ananı sik.
Aa, ne? Ne?
Karıyı siktiler.
Ne?
Mia! Get down!
Fazla hanımcısın kanka. Mia öldü amına koyayım.
Mia? Mia?
Ne gördü amına?
Mia!
<laughs>
Lan! Lan!
Bir türlü ölemedi amına.
Lan ne oluyor oğlum?
Chris?
Lan?
What the hell?
Bu kim oğlum?
Sorry, Ethan. No!
Oğlum daha öldü kaç kez.
Lan oğlum yeter.
Why?
Chris niye orospu çocuğu niye? Chris ananı sikmeye geliyorum ben. Bebeğimi ver. Bebeğimi ver ananı.
Hey, Doc.
I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about.
Well, then what are you worried about? Look, she's gonna be fine.
It's you bitches.
I just know it. What else matters?
We matter, Ethan! You matter! You just won't!
Mia, what are you talking about?
Şeye döndük kanka. 3 aylık kız ya ben sen 10 yıl.
Is there something you're not telling me? Come on. I have to take this.
İş arıyor.
Jesus.
Bunu koyacaksın videonun orasına sen öldü.
Ya. Bu arada oyunu harbiden yaşıyorum şu an. Benim odam buz gibi amına. Sizi inceleyebiliyor muyum daha fazla? İşe yaramaz mı?
Bak.
Hedefler. Hedefi ortadan kaldırın. Cesedi yanınıza alın. Rosemary Winters kızımız. Her RDR oynamıyoruz. Uf. Bir detaylı değil diyorum bir de yürüyüş kes.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Attack on Titan Zeke'in canavar titanı gibi yürüyorsun amına. Kanka sanki sağdan ayak sesi geldi.
Yok yok o bizim de.
Ben mi sağırım?
Eğitim ya zaten.
<laughs>
Siktir.
Kendine sanki bir bok oldu yarrağım, yalan atıyor.
Şöyle düştü dur. Oğlum.
Emin misin senin ayak sesinin olduğuna?
Hayır. Bu ne lan?
Karka götü kanka.
Ak.
Onları kim koydu?
Kargaymış lan. Oğlum bunlar ne şu bu da? Bak bir de oyun gerçekçi değil diyorsun bak.
Kuzum.
İçiyorum sallanıyor.
Oy.
Ama <laughs>
Karganın içinden geçtim ama. Ananı.
kanka sana aynı oyun korkunç diye demiştim ya, fikrimi değiştiriyorum.
Ananı o ne ya?
Ne bir yürüdüm ama herkes.
<laughs>
Dur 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 dur, eve geldik. Ne bu? Aa, çoban şey değil mi? Çoban yani.
Ha Gül'ün gömleği var, onu atayım.
Gülün gömleği mi var?
<laughs> Bende gömlek yok, Gül'de var ha.
Hanginiz erkek? Evet arkadaşlar, bu arada yanımdaki herife
Kasanın üstüne gömlek örttüm amına.
ana. Az önce sol üstte gördüğünüz sayacın ne olduğunu bilmiyorsanız ileride öğreneceksiniz. Ya abi bak kanman da var. Ben inmeyeceğim, ben düz...
Tam da bu.
Gerçek mi lan bu?
<laughs>
Ya senin ana... Çişimi attım. Korkumu atlattım, geldim. Hadi gidelim.
Tamam hadi gir bakayım. Dolapmış ama.
Ben o dolabı açmam. Bak Allah'ın belası.
Ananı avradım. <laughs> Yukarı. Oğlum vallahi psikolojik ben yukarı bak.
Aha. Kanka. Bırak yemin şu dumanı adam zannettim. Ha koşabiliyormuşuz, tamam. Sonunda. Şimdi bir yerde çıkar koş.
Bir de niye böyle bir koşma mekaniği şimdi eklendi?
<laughs>
Koş kanka durma. <laughs> Ananı korktum, yaprakmış. Kanka.
Abi ben de seni korkutuyorum.
Yaprakmış.
Kanka burası şey değil mi ya?
Neydi ismi?
O daha soğuk ama kanka buz ya. Kanka o ne amına koyayım.
RDR'de bizim sevdiğimiz atı sikmişler. Ama yeni ölmüş kanka, duman çıkıyor üstünde.
<laughs> Siktir harbi amına. Hadi yiyelim.
Bunlar acaba Allah'a mı inanmıyor?
Aa. Aa muş köftesi lan o. Kapı açık değil miydi az önce?
Kapı açıktı da kapı açıldı. O sesi geldi.
Değil mi? Peki.
Sormuş. Witcher. Ne oldu amına koyayım? Az siktir lan.
Geri geri mi?
Kanka ceset yok.
Sen bana demiştin bu oyun korku değil, bu oyun hikaye.
Kapa kapa kapa.
Kanka gel bitirişini çekelim.
<laughs> Boyun.
Yarrak hikaye bu.
Abi ben anlamadım.
Kanka.
Yarrak hikaye bu oyun.
Kanka dur.
Hikayeli oyuna bak. Ceset kalktı yerinden gitti amına.
Bu.
Bu ne?
Oha, matkap mı bu?
Tam nasıl gidiyor? Ustam nasıl karıştırıyordur eskiden bunu?
Buraya tırmanamıyor.
Yok. Bir sevgilimiz yok ki videoları izletek amına koyayım.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izleyen tüm kadın cinsleri. Ha.
Kanka yukarıda arkadaşlar var.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Oğlum cin olsan bile üşenirsin bunları yapmaya lan. Lan korkmuyorum ya.
E gözün yiyorsa git.
Gir içeri gir. Aha gel gel. Elim sol şeyde. Oyun niye o kadar kasmaya başladı ya? Lan.
Friendly.
Orospu çocuğu.
Who are you?
Dayı sen nasıl yaşıyorsun burada ya?
Who sent you? Nobody.
Dayı çok dikkatli bak.
They're coming. It's all
Hani düzeldi gibi bir tık kasıyor ben.
Take it.
Ay.
Dayı.
Dayı silah at.
Tekme yüzünü yıkıyor kanka.
Aa.
Ananın amı.
There's more.
Ceset mi? Yok değil ya.
Ananı cesetlerde bir saldırdı, zombi olmuş lan bu. Elimi ısırıyor. Geber artık.
What the hell?
He, götüne pandi yiyince görürsün. Hocam fişle demir yok, fişle gümüş mü?
Silver'la fish.
Bence.
1.31 çekiyor. Ha.
Na mermi al. Mermi niye ve ananı sikeyim.
Hadi bakalım gir içeri şimdi göreyim.
Al mermi ananı sikeyim.
Gel aç.
Kapıdan gireyim tamam.
Baksana elime ne yaptı ya.
Parmak. Sniper'da adam ölmüyor. Ananı o. O ne lan? Issız suyla yıkandı amına.
<laughs> Radyo radyo radyo.
Survivors?
Ya hocam ışıkları ya ses yapıyor.
Face var, korunma.
Korun diyor, korun diyor. Korunamam.
Kalma.
Siktir. Kapıyı kapatmıştım ben.
Kendi kapattığı kapıya geldi. <laughs>
Allah belanızı versin. Ust.
Kaç.
Onu kim gelene bak.
Kaka. Kaç. Ananı
Ah sinemaya gittik, tamam sus. Ya zombilere bak. Ya.
Abla. Teyze.
In life and in death, we give glory.
Peki.
The child's father.
Oy.
Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here?
<laughs> Rose! Rose, yes.
<laughs> Bıçağın da mermisi var ya.
Bu ayini bak şeyde de yapmışlardı.
O gördüğümüz sembol.
Aynen.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Etimizi yemeye gelin. Birbirimizi parçalayın. <laughs> Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin.
Kapıyı çalın.
Ya.
<laughs>
Al kanka.
Bir tane.
Aha, bir tanesini buldum.
Beynim yetmiyor.
Bakire arması.
Bakire arma.
Haydi bakalım.
Evet kanka bu
Kadın.
Bizi de yaraladı, biz yürüyoruz. Bence kapı bu ya.
<laughs> Açık açık. Buradan geri de gidemiyorum. Değil mi?
Bu kapıyı açacaksın bence.
Ha tamam.
Evet.
Kalk lan yarram.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Come now, these people are our friends. Go on, go inside. Come now. Wait here. I'll check on the others.
Burada bitti videomuz. Yeter artık valla.
<laughs> Devamı gelmeyecek.
Evet, görüşürüz.
<laughs>
Bu kadardı.
Görüşemeyebiliriz yani.
Söyledik ona lan.
Kim muhtemelen görüşemeyeceğiz.
<laughs> Kimseye söz vermiyoruz.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten.